Hepinize merhaba gençler. MSÜ deneme sınavlarında 3. denemeyle karşınızdayız. Denemenin seviyesi yine böyle kolaya doğru giden, tam ÖSYM'nin TYT'de, MSÜ'de sorduğu hafif sorulardan oluşan bir seviyede arkadaşlar. Çerezin biraz üstü diyebiliriz. Canlılara ait bazı özellikler cansızlarda da görülebilir demişiz. Bu cümleye uygun özellik aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Beslenme. Ben beslenen bir taş görmedim, beslenen bir hava görmedim arkadaşlar. Dolayısıyla bu olamaz. Hareket. Mesela taşı fırlatırım, havada hareket eder. Ama bir kurbağa da hareket eder. Bir suda hareket eder. Veya ayı da hareket eder. İnsan da hareket eder. Dolayısıyla hareket hem arkadaşlar canlılarda hem cansızlarda bulunabilen bir özelliktir. Solunuma baktığımızda ATP üretme demektir. Enerji üretmek demektir. Arkadaşlar <clears throat> hücresel bir metabolik olaydır bu ve hücre dışında veya herhangi bir cansız cisimde görülmez. Metabolizma, tekrar ediyorum, hücresel bir olaydır. Hücre olmayan cansız bir ortamda metabolizma görülmez. Homeostasi iç dengedir. Canlıların var olan arkadaşlar değerlerini belli standartlar arasında tutmaktır. Ben bir taşın veya buna benzer bir havanın var olan değerlerini bir yerde tutmaya çalıştığını görmedim arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Bursa olur. İkinci soruya geçeriz. Ökaryot hücrelerde, hemen altını çizelim. Ökaryot hücrelerde oksijenin hem oluşmasını hem de tüketilmesini sağlayan organel aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Oksijenin hem oluşmasını hem de tüketilmesini sağlayan organel. Mitokondri ne yapar arkadaşlar? Besin artı oksijen. Besin artı oksijen. Yani metabolik faaliyetin sol tarafında. Dolayısıyla oksijeni ne yapar mitokondri? Azaltır. Kloroplast ise karbondioksit, kabaca yazıyorum formülleri bu arada. Karbondioksit artı su, besin artı oksijen. Arkadaşlar kloroplast oksijeni arttırır ama azaltmaz. Lizozomun oksijenle bir alıp veremediği yoktur. Kontaktil kofulun da oksijenle bir alıp veremediği yoktur. Ancak peroksizom gençler hem H2O2'yi parçaladığında H2O artı 1 bölü 2 O2 gibi bir şey oluşur. Dolayısıyla oksijeni arttırır. Hem de yağ asitlerini iki karbonlu hale getirirken, yani yağ asitlerini parçalarken arkadaşlar oksijen kullanır. Dolayısıyla peroksizom, gariban organel peroksizom hem oksijen üretir hem oksijen tüketir bir organeldir diyoruz ve geçiyoruz 3. soruya. Kendinizi bir bakteri yerine koyduğunuzda, yani bir insanı kıskanmanıza yol açacak sebep aşağıdaki hangisidir? Yani bakteride olmayıp insanda olan bir özelliği arıyoruz arkadaşlar. Kontaktili kofulla boşaltım yapmak. İnsan da yapmaz, bakteri de yapmaz. Bakteri insanda olmayan, kendisinde olmayan bir şeyden dolayı neden kıskansın ki bir insanı?
Eşeyli üreme yapmak. Arkadaşlar biz biliyoruz ki prokaryot canlılarda eşeyli üreme görülmez. Ama insanda eşeyli üreme vardır. Bu yönüyle arkadaşlar bir bakteri bir insanı kıskanabilir. Tekrar ediyorum. Prokaryot canlılarda eşeyli üreme görünmez. Prokaryot canlılarda sadece eşeysiz üreme görülür. İnsanda eşeyli üreme görülür. Dolayısıyla bakteri insanın bir yönüne kıskanabilir. Hareket edebilmek demiş. Kamçılı olan bakteriler hareket edebilir veya kamçısız olanlar da pasif hareket edebilir. İnsan da zaten aktif hareket edebilir. Dolayısıyla kıskanmasına gerek yok. Hücrelerinde kloroplast bulundurmak insanda da yok. Dolayısıyla bakterinin bunu kıskanmasına gerek yok. Heterotrop beslenme. Heterotrop beslenen bakteriler de var. Heterotrop beslenen insan da zaten insan da heterotrop besleniyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabı eşeyli üreme yapmak, yani Bursa. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruya geldik gençler. Aşağıda bir hücre bölünme evresi görülmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Şöyle bir zoom out yapalım. Soruyu baştan böyle kafadan görelim arkadaşlar. Evet, tekrar edelim. Aşağıda bir hücre bölünme evresi görülmektedir. Buna göre aşağıdan hangisi yanlış demiş. Bakın bu hücre bölünmesine kromozomlar çift sıra halde dizilmiş. Kromozomlar bir hücre bölünmesine çift sıra halde dizildiyse orası kesinlikle gençler mayoz bölünmenin mayoz 1'dedir. Çünkü kromozomlar çift sıra halde mayoz 1'de dizilirler. Hatta mayoz 1'inde nedir arkadaşlar? Metafaz 1'idir gençler. Buna göre aşağıdaki hangisi yanlıştır diyor. Kaç kromozom var? 4 kromozom. Başlangıçta hücre kaç kromozomlu? 4 kromozomlu. Hücre mayoz bölümü geçiyorsa sonuçta ne olacak? N eşit 2 olacak. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bölünme sonucunda oluşan hücre haploiddir. Yani en kromozomludur demiş. Evet arkadaşlar. Neden? Çünkü mayoz bölünmede oluşan hücre en kromozomlu olur. Hücre döngüsünün başlangıcında hücrede 4 kromozom vardır. Evet, 2 N eşit 4 kromozomlu olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Mayoz 1'e ait bir evredir demiş. Evet, mayoz 1'de kromozomlar çift sıralar dizidir. Yüksek yapılı bitki hücresi olabilir. Bakın şuralarda arkadaşlar sentrozomları görüyor musunuz? Sentrozom arkadaşlar. Yüksek yapılı bitki hücrelerinde sentrozom yoktur. Dolayısıyla bu mayoz bölünme bir yüksek yapılı bitkiye ait olamaz. Sentrozom yoktur çünkü onlarda. Bölünme iki aşamada gerçekleşir. Mayoz ve mayoz 1 ve mayoz 2 olarak ikiye ayrılır. Doğru demiş. Beşinci soruya geçelim. Aşağıda hücre zarında AB0 sistemine göre iki antijeni de bulunduran bir alyuvar görünmektedir diyor arkadaşlar. AB0 sistemine göre iki antijeni de bulunduran kan grubu AB kan grubudur. Mesela şu A antijendir, bu B antijendir arkadaşlar. Buna göre bu alyuvara sahip birey ile ilgili aşağıdaki hangisi doğrudur demiş gençler. Bakalım hangileri doğru. 0 kan grubudur dedi. 0 kan grubu olsaydı AB0'a göre hiç antijen bulunmaması gerekirdi. Plazmasında her iki antikor da bulunur demiş. Her iki antikor 0 kan grubunda bulunur ama bu AB kan grubu. AB'de 0 hiçbir antikor bulunmaz. AB kan grubu bireyden kan alabilir. AB kan gruplu bir birey AB kan grubu bireyden kan alabilir ve AB kan gruplu bireye kan verebilir. Doğru bir ifadedir.
Sıfır kan grubu çocuğu olabilir. AB kan grubu bir insanın arkadaşlar şöyle düşünelim. Mesela AB karşısına 0 0 bile versek. Buradan ya A ya B geleceği için bu çocukta en fazla bir tane 0 olur. Ya A 0 olur ya B 0 olur arkadaşlar. Dolayısıyla sıfır kan grubu çocuğu olma ihtimali yoktur. Bütün kan gruplarına kan verebilir diyor. AB kan grubu sadece kendi kan grubuna kan verebilir. Sadece kendi kan grubundan kan alabilir. Dolayısıyla sorunun cevabı Ceyhan. Geçelim 6. soruya. Yanda görülen canlı ile ilgili ifadelenen hangileri doğrudur demiş. Yanda görülen canlının bir koyun olduğunu umarım hepiniz anlamıştır. Bakalım neler doğru diyor. Birinci trofik düzeydedir demiş gençler kendileri. Şimdi birinci trofik düzeyde kim vardır arkadaşlar? Birinci trofik düzeyde üreticiler var. Ama bizim koyunumuz nedir arkadaşlar? Birincil tüketicidir. Çünkü otçul bir canlıdır. Dolayısıyla bu yanlış. Ama birincil tüketicidir. Yani otçuldur. Bu doğru bir ifadedir. Enerji piramidinde en çok enerjiye sahip olan basamak. Enerji piramidinde en fazla biyokütle ve en fazla enerji birinci trofik düzey olan üreticilerdedir. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız yalnız 2 olur ve bu MSÜ denemesi de burada sona erer. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum gençler.